Sence bu dönem Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu? Kime oy vereceksin?
Kime vereceğim? İmamoğlu'na verdim mi hiç İstanbul'a şehit geldiği var mı İstanbul'a? Hiç geldiği yok. Düşmüş parçaya C H P'nin peşinde C H P'nin başkanı olacakmış. Büyükşehir şehit, şehit yok. Her tarafta su yok, şey yok. Allah onlara düşürmesin. C H P milletine düşürmesin. Yine AK Parti gelsin başa şey. Kadir Topbaş geldiği bütün metrobüsleri yaptı, şey etti. Şimdi de metrobüslerde şey var, sıra var.
Metrobüslerdeki kalabalığın sebebi İmamoğlu mu amca?
Tabii İmamoğlu.
Niye insan kalabalığını o mu yapıyor?
Ya yok yok İmamoğlu. Hepsini yapan, hiçbir şey yaptığı yoktur.
Merhabalar. Sizce bu yerel seçimde Murat Kurum mu yoksa Ekrem İmamoğlu mu?
AK Parti yüzde yüz gelecek. Ekrem gelemez.
Siz Murat Kurum'a mı oy vereceksiniz?
O şahsi görüşüm, bilmiyorum. Ekrem benim hemşerim. Öteki AK Partili.
Ama oy vermem.
Ama ulaşımı ulaşımı halledecek olan Murat Kurum'dur. E, bu kentli e, ne diyorlar ona, depremi halledi, deprem konutlarını halledecek olan Murat Kurum'dur. Ekrem İmamoğlu onları baş edemez.
Depremde Murat Kurum'un iskan verdiği binalar yüzünden yüzlerce insan öldü ama.
Ama açlığı da
Ne diyorsun?
ya ona bir şey diyemem de e, ne diyorlar ona, açlığı da halledecek olan
Ama işinize gelmeyen her şeye bir şey diyemem diyorsunuz. Ben de buna tav oluyorum.
açlığı halledecek olan da AK Parti'dir. Ekrem halledecek.
Açlığa sebep olan da AK Parti değil miydi yirmi yıl? Şu an açlık neden var?
Çalmayan yok. Si- siyasilerin hepsi çalıyor. Kimse oraya babasının hayrına gelmiyor. Kendi akrabalarını kendilerini zengin etmek.
Çalıyor mu çalışıyor mu yani? Bunu mu savunalım?
Evet, hem çalıyorlar hem yapıyor. İki taraf da aynı, fark etmez. Biri Atatürk'ü almış eline, biri Kur'an'ı almış eline yürüyorlar.
Sen Kur'an alanı tercih et.
<laughs>
İyi günler. Sizce bu dönem Murat Kurum mu yoksa İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden peki?
İmamoğlu dürüst. En başta dürüst yani. Ben A K P'nin ve <laughs> onların e, adamların dürüst olduğuna asla inanmıyorum. İnanmayacağım da zaten.
Teşekkür ederim. Yapıyorum. Sence bu yerel seçimlerde Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Murat Kurum. Ekrem İmamoğlu ne yaptı ki?
Peki, ha, peki neden?
Ekrem İmamoğlu ne yaptı? Beş sene oturdu aşağıya güzel lüp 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 yedi tuttu. Başka bir şey yapmadı ki.
Hiçbir şey yapmadım abi ya.
Ne yaptı?
Ne bileyim yurtları yaptı, bak ne güzel sahilinizi düzenledi.
Yani hangi şeyi yaptı? Tabii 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 her şeyi yaptı.
O yapmadı mı?
Ha yaptı yaptı. Beş sene o.
Evet. Kamera teyzem.
Ne için çekiyorsunuz?
Araba geliyor teyzem, şöyle geçelim. Heh, gel bu tarafa teyzeciğim. Hı.
Ne için çekiyorsunuz bunu, söyle bana şöyle açık oturumu.
Yerel seçim anketi yapıyorum teyzem.
Ne o gelen seçim anketi?
Seçim anketi, hani oy kullanıyoruz ya yerel seçimlerde.
Ha, oy kullanacağız.
Heh, evet. Murat Kurum mu yoksa Ekrem İmamoğlu mu diye soruyorum. Sence hangisi?
Toy Ekrem İmamoğlu.
Memnun musun teyze?
Ondan memnunum ben. Adam gibi adam. Başkası gelirse mahveder bütün ihaleyi.
Hayırlısı olsun teyzem. Teşekkür ederim.
İnşallah Cenab-ı Allah'ım o kazansın da ben de lokum da atacağım bütün bu kırağacının işte.
İnşallah teyze, ben de geleyim mi?
Belki belki çöpten alıyorum, şeye de satıyorum da ama gene yardım ederim o çocuğa.
Sağ ol teyze.
Vallahi lokum da atacağım. Aşk olsun, hiç onu kimse aşağılamasın. Hiç aşağılamasın. Çocuk daha ne yapsın? Dünya kadar borç bıraktılar. Çocuk ödedi onları. De yapıyor, yol da yapıyor, her şeyi de yapıyor. on beş eli yok, herkesin iki eli var.
Teşekkür ederim teyzeciğim, sağ olasın. Vallahi helal olsun teyzeye. Takip ediyor.
Tabii ki Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum kim ki tanımıyoruz biz öyle birini, hiç görmedik.
Ekrem İmamoğlu'ndan memnun musun?
Deprem. Çok memnunuz. Ne demek Ekrem İmamoğlu var mı bir insanda, bu İstanbul'a bak neler yaptı. Her şey görüyor, gözüküyor. Ama adamı çalıştırmıyorlar, hizmetini kesiyorlar. Güzel kardeşim, bugüne kadar AK Parti'ye oy veriyordum, bundan sonra asla vermeyeceğim. Ellerim kırılsaydı keşke vermeseydim. Bak dokuz tane şehitimiz var. on ikide önce oldu.
Allah rahmet eylesin.
Gani gani rahmet eylesin. Çok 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 acı içindeyiz. Millet yoksul, millet gariban. Gözünüz görüyor, bak sokaklara bakın. Güzel kardeşim. Ya inşallah Ekrem İmamoğlu olur inşallah.
Hayırlısı olsun diyelim o zaman.
Allah'tan dua ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sizce bu belediye seçimlerinde Murat Kurum mu yoksa Ekrem İmamoğlu mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden teyzem?
Neden? Yıllardır, yıllardır A K P'nin ne yaptıklarını görüyoruz. Aldılar, hep borçlu alıyorlar. C H P belediyeleri alıyor, borçlu alıyor. Yolsuzluk, hırsızlık, her şey onlarla gidiyor. Kusura bakmayın yani. yüz tane de oyum olsa bir tanesini vermem A K P'yi. Getirdiği bizi on bin lirayla bizi şey yapıyor ya. on bin lirayla kendi geçinebiliyor mu? Geçinsin bakın. Kiralar uçmuş. Biz şeyi al, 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 alamıyorum ya. Ha şimdi gittim gratis'e gittim. üç yüz dört yüz liradan aşağı bir şey yoktur ya. Hadi al bakayım nasıl alıyorsun? Alamıyorum bak, geriye döndüm gidiyorum yani. Ama bizi bunlar düşünmüyorlar kardeşim.
Teşekkür ederim.
Ceplerini düşünüyorlar, anladın mı? Kendilerine geldiği zaman çayır çimen, düz dümen, her şey kendilerine geldiği zaman bir de kendiler ben verim on bin lirayı Tayyip Erdoğan ondan yaşasın bakın. Yaşıyor mu yani? Ne kadar yaşıyor?
Allah yardımcımız olsun.
Tayyip Erdoğan'a söyleyin. Benim maaşım altı bin üç yüz lira. Ev kiram yedi bin beş yüz lira. Ee, ondan sonra bin beş yüz lira doğalgaz, altı yüz lira aidat. Bunu kendisi alsın, geçinebilirse bu, bu parayla geçinsin. Bunu da kendisine iletin. He. He, kiram yedi buçuk.
Teş İnşallah duyarlar teyzem.
He, he. Tamam kızım.
Teşekkür ederim. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Murat Kurum tabii ki. Murat Kurum'a o kadar hayranım ki anlatamam.
Neden teyzem?
Çok güzel bir dürüst çocuk. Güzel çalışıyor. Bütün yeteneklerini çok iyi beğeniyorum Murat Kurum'u. Kurum'u. Gerçekten canı yürekten seviyorum.
Mesela hangi çalışmasını?
Oldu bitti Tayyipçiyim zaten ben.
Hangi çalışmasını beğendin teyze?
Her şey. Hangi birini anlatayım? Hangi birini anlatayım Murat Kurum'u?
Poşeti ücretli yapmasından memnun musun?
Ya. Nasıl kuzu?
Poşeti ücretli yapmasından memnun musun?
Ya e, illa ki olacak bir şey yani.
Hmm.
Olmayacak diye bir şey yok yani. Ama alacağımız her şeyimiz güzel yani biz. Seviyoruz Murat Kurum'u. Sonuna kadar Murat Kurum.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
İstanbul için adayınız kim?
Tabii ki Murat Kurum.
Neden peki?
Neden? İmamoğlu. Benim manevi değerlerim var. Hiçbir zaman C H P'ye oy atmam.
Manevi değerlerle partinin ne alakası var amca?
Şöyle, C H P düşüncesi kuruluşundan beri e, din düşmanıdır, millet düşmanıdır. E, şa-, e, ispat ister misin?
Buyurun.
Mesela e, ta bundan önceki genel sekreteri kimdi? Her konuda din ve dindarlarla ilgili konuşuyorlar. Hacda konuşuyorlar, namazda konuşuyorlar. Şu anda İmamoğlu mesela namaz seanslarına başladı.
Tamam, din düşman...
Bu ikiyüzlülük değil midir?
Tamam, din düşmanlığı kısmı neresi?
Evet. Millet, Allah Allah. Yani şimdi her şeyi bırakıp da sen e, Müslümanın hacca, umreye gidiş parasını konuşursan, Araplara para veriyor dersen in-, inançları gereği gidiyor. Adam oraya. Sana ne? Ben senin Yunanistan'a e, gitmene karışıyor muyum? Karışmıyorum. Siz niye?
Yunanistan'a siyasi ilişkiler sebebiyle gidiyorlar.
Bakın şimdi kardeşim, tartışmaya gerek yok.
Ya ben hac umre kısmına katılıyorum da.
bin dokuz yüz yirmi üçte bu C H P'nin kuruluşu budur. Bak ne diyor şey? E, Aziz Nesin ne diyor? Samimi bir Müslüman e, oraya taraftar olmaz yani. Şuursuz insanlar ancak şimdi İmamoğlu bana başlayıp da bitirdiği bir projeyi söyler misiniz? Hizmet kısmına gelelim. İstanbul'da sıfırdan başlayıp da bitirdiği beş senede bir proje bana söyleyin. Lütfen.
Kavşak çalışmaları.
Bakın makyaj, bakın ben şu anda fotoğraf çekiyorum.
Halk süt. Üniversite öğrencilerine burslar.
Hayır efendim, onu bak asıyor. Adet yok. Rakam yok.
Seçim anketi yapıyorum amcacığım. İstanbul adayın kim?
Anket mi, kısa bir röportaj şey?
Anket.
Tamam. Kısa bir söyleyeceğim, çok net iki kelime.
Tabii tabii buyurun.
Beş yıldır İstanbul'un başında olan palavra, yalan vaatlerine gelip İstanbul halkına hiçbir şey veremeyen, yani Ekrem İmamoğlu'nun yalanlarını anlatabilmen için bütün denizler mürekkep, bütün ormanlar kalem olsa Ekrem İmamoğlu'nun, Ekrem İmamoğlu, bir saniye dur sözüm bitti.
Hı hı. Hangi vaatleri yalan? Hangi vaatleri yalan?
Ekrem İmamoğlu'nun yalan vaatlerini anlatmaya yetmez.
Tamam.
Ama Ekrem İmamoğlu'nun icraatlarını anlatmaya sayarsan İki kelimeni özetlerim. Hiçbir şey yapmadı. doksan milyar dolarlık devasa İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlık bütçesiyle on bir tane kent lokantası, on altı tane kreş, AK Parti'nin yapıp da yüzde doksan doksan beşlere getirdiği bir saniye.
on altı tane kreş mi?
Diyor yüzde doksan doksan beş, yüzde doksan doksan beşlere getirip metro ve tramvay hatlarını tamamlayan, tamamlayan bir Ekrem İmamoğlu var.
yüz tane kreş açtı. yüz tane. Amca sen beni hiç dinlemiyorsun ki. yüz tane kreş açtı diyorum. Bak beni hiç dinlemiyorsun.
Başarısız. Efendim dinliyorum.
Dinlemiyorsun. Ezbere konuşuyorsun. Ezberlemişsin konuşuyorsun.
Ekrem İmamoğlu'nun üç tane icraatını bana anlatır mısınız?
Tamam. Tamam, yüz tane kreş açtı.
Siz muhalifsiniz galiba.
Muhalif değilim ben.
Evet, muhalifsin.
Şimdi şu an Mu- Murat Murat Kurum'la alakalı konuşsaydın, şu an o görevde olsaydı onu da savunurdum.
Tamam.
on altı tane değil, yüz tane kreş açıldı İstanbul genelinde. Ee, yüz, yüz bin tane
yüz bin, yüz bin konut sözü verdi. yüz bin konut, beş senede yüz bin konut sözü verdi Ekrem İmamoğlu. Kaç bin konut dönüştürdü? Sizin o dediğiniz Murat Kurum var ya. Murat Kurum Bağcılar, bir dakika, Murat Kurum Demirkapı Mahallesi'nde ben yirmi sene emlakçılık yaptım.
kaç bin konut yaptı?
Sadece Bağcılar Demirkapı Mahallesi'nde bakın. Asburçak siteleri ve bu Albayrak siteleri, Albayrak siteleri bin sekiz yüz daire, Asburçak siteleri dokuz yüz daire. Bu Murat beş sene mahkemelik oldu, kimse başaramadı. Bunun işin içinde çıkamadı ve Murat Kurum o dönem bakandı. Bir sene önce geldi, el attı, iki siteyi de TOKİ tarafından başladı, yaptı, bitirdi. Şu anda sakinler içinde oturuyorlar. Bak burası Bağcılar Demirkapı Mahallesi, Albayrak sitesi ve Asburçaklar sitesi.
Toz koparanın amca bir sürü
Bir, bir buçuk, hayır bir dakika, hayır bak. Bu bir sene, ya diyorum ki sadece Bağcılar'da benim bildiğim bir buçuk senede iki bin beş yüz konut dönüştürmüş.
mağdur olan insan
Ekrem İmamoğlu beş senede iki bin sekiz yüz konut dönüştürmüş. Aradaki farkı görüyor musun? Murat Kurum üç bin üç yüz elli bin konutu yapmış, sahiplerine anahtarı teslim etmiş. Ekrem İmamoğlu bak altı yüz elli bin konut da deprem bölgesinde temelini atmış. Bakanlık süresi bitmiş.
altı yüz elli bin konutun temelini mi?
Evet, deprem bölgesinde altı yüz elli bin konut temelini atmış.
Ya amca sen çok ezberlemişsin ya.
Siz öyle bir muhalifsiniz ki bak.
Bırak ya. Cehalet başka bir şey böyle. Cahillik başka bir şey ya.
E var mı?
Oldu, hadi kolay gelsin.
Hani görüyorsun işte.
Kolay gelsin.
Bakanı da ne yaptı bize? Emekliye dedim ki emekliye komple verin dedim. Emekliye para vermedi. Emekli ölsün acından. Ben, ben de içinde. Bu millete hak yani.
Allah korusun amca.
Ölsün hak hak. Bunu hak ediyor millet. O zaman dedi ki Kılıçdaroğlu on beş kağıt para vereceğim dedi, vermedi. Şimdi beş liraya kabul oldular. Hak mı yani? iki lira, o on beş lira verin dedi, ikramiyenizi vereceğim dedi, vermediler. Nerede? iki liraya kabul oldular. Bu devlette hak mı yani bu? Kendileri homur homur yiyor mecliste.
Şimdi bu olay ne biliyor musun kızım? Bak yirmi senedir bunlar iktidarda.
Et kızartıyorlar.
E biraz da bir başkasına bakalım nasıl oluyor.
Bir de ne diyor?
Belki belki bunlardan iyi olur yani.
Bundan, bundan başka yok diyor.
Bir amacımız o yani.
Bundan başka yok. Ama yok mu adam bir dene. O olmasa ötekini bırakak.
Teşekkür ederim amcalarım.
Peki tamam.
İyi günler dilerim.
Neyse hadi hayırlı yayınlar. Ne?
Hakkınızı helal edin.
Türkiye'nin sesi mi bu ne?
Barışın sesi amca.
Barış'ın sesi çok.
Sizce bu seçimde Murat Kurum mu yoksa Ekrem İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Peki sebebini sorsam bana ne söylersin?
Çalışmalarından dolayı
Hangi çalışması? Bana bir tane söyler misin?
var yani, veya mesela şey olsun, depremle ilgili inşaat.
Ne yaptı?
E diğerleri ne yaptı? Di He? Yaptı yani, yaptıklarını ne yapayım? Görmü, göz görmesi lazım yani. Gö-
Tamam abi, sen gördüğünü söyle bir tane bana.
Mesela deprem bölgelerine gitti, orada kaldı. Onlar.
Evler niye yapılmadı sence hala?
Vallahi göz görüyor yani, yapılmadı mı sence?
Yapılmadı.
Allah Allah.
Daha geçen gün bir şehidimizin annesi çadırdaydı mesela. Bütün haberlerde çıktı.
O, o da demek ki sin, sizinkiler yani.
Bizimkiler derken? Bizimkiler kim?
He? E tamam, ben de biliyorum şehit annesinde. Yani yani sizin gibiler görmüyorsa ben ne yapayım yani? Şimdi deprem bölgesindeki göz görmüyor, sel oldu, şey oldu. O hepsinde yanındaydı mesela, gitti bakanlar olarak çalıştılar.
Sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Bence önce ben, ben emekliyim. Ev sahibi tahliye kararı aldırdı, beni çıkarıyor. Kirayı yedi bin lira yapalım, sekiz bin lira yapalım. Yok diyor, on iki bin lira. Benim aldığım maaş on bin lira. Ben ne yapayım? Önce kim? Ve adam bana gerekçeli karar çıkınca on beş gün süre vermiş. Nereye gideyim? Söyleyin, nereye gideyim?
Teyzeciğim merhaba. Seçim anketi yapıyorum. Bu dönem Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Ekrem İmamoğlu.
Murat Kurum sıfır. Sıfır alır.
Bizim için o yok zaten.
Yaptıkları zaten belli. Değil mi?
Peki bugüne kadar niye hiçbir şey yapmamış da şimdiden sonra vaat ediyor?
Bakan olduğu sırada yaptıkları belli. Yani
Ayıp bir şey. Ayıp bir şey. Bak rezile bak.
o zaten, ben size söyleyeyim mi? O insan arasına çıkacak biri değil.
Tabii. Onun için değmez yani.
Yaptıklarından dolayı.
Ne? İmam Hatipoğlu.
Peki neden İmamoğlu teyze?
Yaptıklarını görüyoruz. Kreşler, yok sosyal yardım marketleri.
Her şey yapıyor. Faydalı bir şeyler yapıyor. Yardımsever.
Her tarafta İmamoğlu var. Her tarafta.
Yardımsever bir insan. Çıkarıcı değil.
En azından bazı kesimlerin o hortumlarını kesti.
Kimseden de bir şey beklemiyor.
Akan paraları vardı ya.
Tabii onlar da çok ayıp bir şeyler.
Onlar da kesildi. Şimdi cıvık cıvık bağırıyorlar. Tabii.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yani
Birlik beraberlik olmamız gerekiyor. Tabii ayrı.
Merhaba, sizce bu seçimde Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Allah'ını severseniz neyi söylüyor? Ekrem İmamoğlu tabii ki. Bugüne kadar ne gününü gördük onların. Biz daha şuraya gidiyoruz, bir, bir çiğnem sakız olmuş on milyon. Nasıl vereyim ben ona? Bir ellerini vicdanlarına koysun bakalım.
O kadar haklısın ki.
Çok haklıyım zaten. Çok söylenecek laflar var da hemen gözaltına alırlar bu milleti, ben biliyorum.
Teşekkür ederim.
Ekme, Ekrem İmamoğlu'dan vazgeçmem.
İyi günler. Merhabalar. Sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Peki neden?
İmamoğlu'nun bir şeyini görmedik. Metrobüslere arızalanıyor. Her şeye zam.
Zamlar maliyetlerden kaynaklı olabilir mi?
Maliyetlerden onlardan kaynaklanabilir. Mazota zam, her yere zam. Ama Murat Kurum'u daha çok destekliyoruz.
Mazota zammın sebebi kim?
Kim olabilir?
Bilmiyorum, sen bil. Hadi görüşürüz.
Gel bize sor gel.
Heh, yerel seçimlerde adayınız kim amcalarım? Başak Demirtaş aday olsa oy verir misiniz?
Şu, şimdi önce ben konuşayım, sonra sıra senin de.
Tamam, sıra sıra tutacağım ben.
Başlayayım, Başak Demirtaş adayı olursa ben şahsi ben DEM Partiliyim, vermeyeceğim.
Neden?
Çünkü oyumuz çöpe gidiyor.
Hmm.
İki yerde kaybımız oluyor. Bir Ekrem İmamoğlu'da, bir de Başak Demirtaş'tan biz resmen AK Parti'ye çalışmış gibi oluyoruz.
Sen kime oy vereceksin amca?
Ben şimdi İmamoğlu'na vereceğim.
Enkaz altındaki adama verip bunlar yapıyor. Sen burada rahat ediyorsun. Git burada yüz binlerce, milyonlarca insan çadırda bekliyor bu kışta, bu çamurda. Hani kimler sahip çıkıyor, kimler sahip çıkmıyor.
Kim çıkıyor sence amca?
Ya siz bilirsiniz işte o. He. He.
Söyle bakalım kim sahip çıkıyor?
He, AK Parti'den başka hiçbir parti bize sahip çıkmaz. Biz açlıktan geberdik oradan. Ya. Ya.
Ama amca binlerce insan çadırda duruyor dedin. Şimdi neden çadırda duruyorlar peki?
Enkaz altında kalan şu adamlar nereden kalacak?
Ya bir senede neden devletin bir senede o evleri yapmaya gücü yok muydu?
Konteyner yok, çadır yok, ev yok. Ya nasıl gücü olacak?
Niye yapmadı?
Veriyor, görmüyor musunuz?
Kaç tanesini yaptı amca?
Veriyorlar ama.
Yüzde kaçını yaptı?
He, hepsini yapıyor işte.
Tam yüzde kaçını?
Yapılıyor. Bırakın bu işleri, karıştırmayın ortalığı. Allah Allah. Başkaları el vurmazlar bak.
Amcacığım.
Hepsi yapılıyor.
Tamam amcacığım, ben soruyorum. Sen niye bana bağırıyorsun?
Kalkıyor, bırakın karıştırmayın ortalığı.
Sen niye bana bağırıyorsun? Sen kimsin ya?
Hep ortalığı karıştırıyor.
Sen kimsin bana bağırıyorsun?
He, ben, sen kimsin burada şey yapıyorsun?
Ben bağırmıyorum. Güzel güzel konuşuyorum ama. Bak bağırmıyorum ben.
Hayır, sen niye konuşuyorsun?
Güzel güzel konuşuyorum.
Güzel güzel konuşmuyorsun.
O da kendine göre çalışıyor, bırak.
Röportaj yapıyorum.
Sen şeyli konuşuyorsun ha.
Bırak. Boş ver. O da kendine göre çalışıyor.
Ben amca bağırıyor muyum size?
O da işini sen, sen kendine kendine göre şeyi tutuyorsun. O da haklı.
Allah saygısızlık yapıyor muyum?
Tabii.
Sen kimsin bana sor bağırıyorsun?
Ha, soru soruyorsun, cevap veriyorum. Sen sen kimsin? Bu kimsin?
Boş ver ya, boş ver.
Bırak sen.